Her nerede bulunurlarsa bulunsunlar, Allah'ın ipine ve insanların ipine sığınanlar, baş, sığınanlar başka, onlara zillet, zorluk damgası vurulmuştur. Kur'an'ı anlamadıkları ifade ediliyor. Sana kitabı indiren O'dur. Ondan kitabın anası, temeli olan bir kısım ayetler muhkemdir. Diğerleri ise müteşabihtir. Kalplerinde bir kayma olanlar, fitne çıkarmak ve olmadık yorumlarını yapmak için ondan müteşabih olanına uyarlar. Oysa onun tevilini Allah'tan başkası bilmez. İlimde derinleşenler ise biz ona inandık, tümü Rabbimizin katındandır derler. Temiz akıl sahiplerinden başkası öğüt alıp düşünmez diye buyuruyor Al-i İmran Suresi yedinci ayette.
Yani münafıklar da işte en bariz benim e, günlerden beri anlattığım odur. Bak, evlilik sünnetini iyi yapar münafık. Hı hı. Yemek yemeyle ilgili bütün sünnetleri çok iyi yapar. Hacda gezme gibi gider, onu çok iyi yapar. Namaz kılar, onlar namazlar bir gösteriştir diyor. Tehlikeye giremez. Yani mesela Allah uğrunda hapse düşmek, e, hakarete uğramak, iftiraya uğramak, ezilmek, e, böyle tecrid edilmek, sosyal baskı görmek, işinden atılmak, evlenenem, evlenememek gibi e, zorluklara giremez. Yani mesela mesleğine bir şey demiyorsan, malına mülküne bir zarar gelmiyorsa namaz kılar yani namazdan bir şey kaybetmez o. Oruç da tutuyor. Yani
İnşallah.
hatta birçok yerde, iş yerinde oruç tutuyorsa on, dinsizler de oruç tutuyorlar. <laughs> Yani onlarla beraber, çünkü mecbur hissediyor kendini. Ha, ben de tutayım, ayıp olur gibisinden tutuyor. Veyahut diyor iyi geliyor sağlama diyor. Kilo almıştım biraz diyor.
Diyet olarak
Ha, diyet olarak tutuyor tabii.
İnşallah.
Hakikaten iyi geliyor bana. Açılıyorum ya diyor oruç tuttuğumda diyor. Yemek yemek vaktimi alıyor diyor. Oruç tutmadığımda vaktim de iyi oluyor diyor.
Evet.
Ama zorlu savaşlara giremiyorlar. Zorlu mücadele. Mesela Peygamber Efendimiz'in e, sahabelere yaptığı bir mücadele var. İki taraftan sıkıştırılıyor Müslümanlar. Bir üstten ve alttan, iki taraftan. Sapır sapır münafıklar dökülmeye başlıyor böyle ortamda. Diyorlar ki, bir kısmı diyor ki Allah hakkında zanlara başladılar diyor. Allah hakkında. Allah var mı yok mu onun şey yapıyor. Bir kısmı Resulullah hakkında zanlara başlıyor.
Evet.
Ee, bir kısmı da peygamberin onları kandırdığını söylüyor.
Evet.
Yani bak diyor işte bugün artık bittik diyor. Her taraftan sarılıp bizi öldürecekler diyor. Hani Allah vardı diyor.
Haşa.
Hani peygamber doğruydu diyor, haşa. Peygamber bizi kandırdı diyor.
Sonunda Müslümanlar yine zafer kazanıyorlar ki şehit de olabilir orada. Hepsi şehit de olabilir. O da bir hayırdır. Sonra e, kişilikleri ortaya çıkmış oluyor işte o ortamda.
İnşallah.
Yani mesela hicrette ortaya çıkıyor. Peygamberle beraber hicret etmek istemiyorlar. Malı var, mülkü var, karısı var. Bırakmak istemiyor çoluğu çocuğu. Yani putlaştı, putunu bırakamıyor.
Samimiyetli olanlar o zaman ayrışıyor değil mi?
Tabii onda ayrışıyor. Yoksa onun dışında, yani zoru görmenin dışında bir e, mümin ortaya çıkması olmuyor.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.